Evet, Mustafa Kemal'in askerlik hayatı test on soru bir. Burada Mustafa Kemal'in Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması ve kurduktan sonra yaptığı açılış konuşması verilmiştir. Verilen bilgiler doğrultusunda Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Ee, şimdi bir e, cemiyeti açması, açmaya öncülük e, etmesi ve cemiyeti yönetmesi hem liderlik hem de yöneticilik özelliğinin olduğunu gösteriyor. Kurduğu cemiyete verdiği isim özgürlük ve vatanseverlik özellikleriyle ilgilidir. Bakın cemiyetin adı ne? Vatan ve Hürriyet. Hürriyet eşittir özgürlük. Vatan eşittir vatanseverlik. Bu nedenle B seçeneği de doğrudur. Ulusal egemenlik kavramını benimsemiş ve siyasi faaliyetlerde bulunmuştur. Ee, şimdi burada buradaki ifadede e, eskimiş olan çürük yönetimi yıkmak, milleti hakim kılmak. Bakın milleti hakim kılmak ulusal egemenlik, o da eşittir demokrasidir zaten. Ee, bir cemiyet kurması da siyasi bir faaliyet olduğundan D seçeneği de doğrudur. Ama devletin yönetim şeklini değiştirmek için milli bir ordu kurmayı amaçlamıştır ifadesi tamamıyla yanlıştır. Burada okuduğumuz metinde de söz konusu olmadığından e, test on birinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Evet, test on Mustafa Kemal'in askerlik hayatı soru iki. Burada Mustafa Kemal'in Harp Akademisi'nden mezun oluşu ve daha sonra ilk görevi olan Şam'a atanması ile ilgili bilgiler verilmiş. Ee, Osmanlı Devleti'nin elinden e, bu, henüz bu yıllarda bölgenin Osmanlı Devleti'nin elinden çıkacağını öngörmüştü. Öngörmek eşittir ileri görüşlü olduğunu gösteriyor. Burada e, bölgedeki karışıklıkları sona erdirmek için gösterdiği çabalar sayesinde komutanların sevgisini kazanmış. Kendisini o yılları, kendisi de o yılları şöyle anlatıyor ifadesi kullanılmış. Burada aslında bazı Arap aşiretlere gidip görüşmesi, devlet otoritesinin tanınmasını ve dirlik düzeni sağlamaya çalışması problem çözme becerisinin olduğunu da kanıtlıyor. Ama burada açık sözlüğle ilgili bir durum söz konusu değil. Mesela deseydi ki e, her şeyi açık açık söyledi ya da Mustafa Kemal'in bir ifadesi var. Ben düşündüklerimi daima halkın huzurunda açıkça söylerim ifadesi olsaydı üçüncü öncül doğru olurdu ama burada açık sözlü olduğuna yönelik bir bilgi olmadığından ikinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, birinci ünite test on soru üç. Burada Mustafa Kemal'in Selanik'e gitmesi, İttihat ve Terakki Cemiyeti ile iletişim halinde olması ve meşrutiyet rejimi ile ilgili düşünceleri verilmiştir. E, ve bu bilgiler doğrultusunda demiş ki Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisine, daha doğrusu yargılarından hangilerine ulaşılabilir? E, şimdi görüşlerinin Türkçülük fikir akımıyla tutarlılık göster, e, gösterdiğine demiş. E, nüfusun yarısı Türk olmayan ve geniş bir sahayı işgal eden devletin bütün ağırlığını ve savunmayı ne yazık ki Türklerin omuzlarına e, yükletilmiştir ifadesi var. E, bu da düşüncelerinin aslında Türkçülükle, Türk çoğunluğun yaşadığı kısım üzerine oturtulmalıdır diyor mesela. Yani meşrutiyet rejimi üzerine değil de Türk çoğunluğunun yaşadığı kısım üzerine oturtulmalıdır. Türkçülük fikir akımıyla bu ifade bağdaştığı için birinci öncülümüz doğrudur. İleri görüşlü ve milliyetçi kişilik özelliklerine sahip e, sahiptir. E, arkadaşlar burada aslında Mustafa Kemal'in e, milliyetçi bir kişilik özelliğine sahip olduğunu Türkçülük fikirleriyle, Türkçülük fikir akımıyla ilgili e, düşüncelerini benimsemesi bize gösteriyor. E, ve burada da aslında Osmanlı İmparatorluğu öyle görünüyor ki Osmanlı İmparatorluğu yıkılacaktır demiş mesela metin içerisinde e, şurada. E, Osmanlı İmparatorluğu yıkıldı mı? Yıkıldı. O zaman ön görüş, ileri görüşlü mü? Evet, ileri görüşlü diyebiliriz. Daha çok siyasi faaliyetlerde bulunduğuna hayır arkadaşlar. Mustafa Kemal daha çok e, siyasi ya da daha çok askeri faaliyette bulunmuş gibi bir ifade kullanmamız yanlış ki metinde de çıkmıyor bu. E, Osmanlı Devleti'nde hükümet değişikliği yapmak istediğine Mustafa Kemal'in aslında politikaya karşı, izlenen politikaya karşı bir eleştirisi var. Yoksa hükümet değişikliği yapmak istediğine yönelik bir bilgi yine verilen metinde ulaşılabileceğimiz bir durum olmadığında doğru cevabımız A seçeneği bir ve iki olacaktır. Evet, Mustafa Kemal'in askerlik hayatı test on soru dört. Ee, burada e, Mustafa Kemal'in Sofya Ateşe Militerlik görevinde iken birinci Dünya Savaşı'nın başlaması ve Enver Paşa'ya yazdığı bir mektup verilmiş. E, vatanın savunmasına yönelik etkin görevden daha önemli ve yüce bir görev olamaz. Arkadaşlarım cephede ateş hatlarında savaşırken ben Sofya'da ateşe militerlik yapamam demiş. E, yani savaşmak istiyor. Mustafa Kemal'in savaşmak istemesi e, hangi kişilik özelliğine sahip olduğunu söylenebilir. Vatan için savaşmak, vatan için mücadele etmek istemesi tabii ki de D seçeneği vatanseverlik kişilik özelliğiyle ilişkilendirilebilir. dört D diyeceğiz arkadaşlar.